Aslan gel oğlum. Aslan pati mi veriyorsun bana? Dur. Dur. Aslanım dur. Dur bak sen kuduz muduzsundur. Dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi aslanı böyle size göstereyim dedim. Gel aslan. Böyle biraz biraz düzeliyor. Daha ilaçlamalarını yapmadım. İsmini Aslan koydum arkadaşlar. Böyle e, yal yaptım sütlü. Bu dana, yeni bir danamız daha oldu. Onunla beraber ineği sağdım. Ememiyor tam annesini. Aslan yavaş yavaş parlıyor arkadaşlar. Sütlü yemekli yallar yediği için. Bundan sonra köpeklere kemik suyu kaynatacağım bir varil arkadaşlar. Her yal yaptığımda üç dört tabak, beş tabak, işte köpek başı bir tabak kemik suyu yala koyacağım. Daha tatlandırıcı ve köpekler yani parlar, güzel gözükür. Aslanı da iyi edeceğiz öyle diye düşünüyorum. Aslan bana iyi alıştı arkadaşlar. Şimdi pati mati de uzatıyor ama ben e, sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü ilaçlamalarını yapmam lazım. Yapmadım da. Belki pire var, belki uyuz şey olabilir. Hap map atacağım. İyi ki e, düzelsin. Bunu yapmam şart. Yoksa e, bütün hayvanlara bulaşabilir. Böyle sizlere de aslanın yemesi çok iyi arkadaşlar. Lakabı ihtiyar. İsmi Aslan arkadaşlar. <laughs> Biraz yaşlı. Şimdi iyi olmuş arkadaşlar. Ee, bu da yani özgüveni falan yerine gelmemiş. Gelir ama. Köpekler de bir şey etmiyor. İsmini Aslan koyduk arkadaşlar. Böyle zayıf mayıf gözüküyor ama e, biraz da belki böyle zayıf olduğu için küçük gözüküyor. Ama tabii geliştikçe daha böyle kaba et düzeldikçe kaba gözükür. İsmini Aslan koyduk. Aslan. Güzel isim oldu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yaşlı ama şey değil.
Böyle size de aslanı göstereyim. Fiziği falan şu an yerinde. Sıkıntısı yok. Gözlerde biraz kayma var arkadaşlar. Gözleri biraz içine girmiş, düşmüş. Böyle karnında şişirdi. Böyle sizlere aslanı göstereyim dedim. Aslan bizimle kalır. Çak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olmayı unutmasınlar. İyi ki kanalımız büyüsün arkadaşlar. Hoşça kalın bir sonraki videoda.